Başkan, tabii ben de alandaydım. Ya orada çok önemli bir çıkışınız oldu. Açıkçası merak ediyorum. Yani 4,5 yıl önce en borçlu ikinci belediyeyken bugün en borçsuz ikinci belediyeyi izlediniz. Yani bu kadar ekonomik kriz, bu kadar belediyelerin gelirlerinde ciddi sıkıntılar var. Pandemidir, doğal afetlerdir. Ya bu yani neredeyse 27 belediyeyi atlayarak gelinen nokta, nasıl geldiniz bu noktaya mali olarak?
Evet, göreve geldiğimde hemen kısaca yine yani sıfır para, bütün hesaplarda icra, bütün mülkiyetlerde icra, en az 3-5 tane. Bugün geldiğimiz noktada kasamızda paramız da var, borcumuz yok diyebilirim, var. Sadece kamu kurum ve kuruluşlarına. Onlar da yapılandırılmış, günü gününe ödenen borçlar, SGK ve maliye borçlarımız. Piyasa borcumuz sıfır, yaptığımız işler ortada. Ben 2019'da adaylığımı açıklarken yine meydanda buna yakın bir kalabalıkla şunları söylemiştim. Dikili Belediyesi'nin içinde bulunduğu durumu hepiniz biliyorsunuz. Şu an belediye çalışanlarımız 6 aylık maaş alacakları var, maaş alamıyorlar. Bu durumdan biz çıkarız dedik. Bizim geçmişimiz buna teminattır dedik. Biz 1995 yılından beri aktif ticaretin içerisindeyiz, aktif siyasetin içerisindeyiz. Ekonomi yönetiminin, mali yönetimin ne olduğunu biliriz. Kriz yönetimlerini biliriz. Personel yönetimini biliriz. Bu konularda tecrübeliyiz. Biz bunu kanıtladık dedik. Vatandaşlarımız da bize güvendi. Bizi o günün yoklamalarında, o günün şartlarında, anketlerinde vesairede açık ara önde çıktık. Adil Kırgöz de öyle hemen rastgele belediye başkanı vermedi. O gün partimiz ciddi şekilde yoklamalar yaptı. Anket çalışmaları yaptı, örgüt yoklamaları yaptı, vekillerimiz geldi. İnandılar bize, bu görevi verdiler. Biz de alnımızın akıyla verdiğimiz sözlerin hepsini tuttuk. Kriz yönetmesini bildik, ekonomi yönetmesini bildik, personel yönetmesini bildik. Bugün Dikili'de bir birlik, beraberlik, bir barış var. Örgütüyle, ilçe örgütüyle barışık, gençlik kollarıyla, kadın kollarıyla, halkıyla iç içe girmiş bir belediye. Bunda da bunu sağladığınız zaman başarı da kaçınılmaz oluyor zaten. Bugün Dikili birçok eksiğini bunca ekonomik krize rağmen, bunca olumsuz bir döneme rağmen birçok eksiğini giderdi. Yolumuza devam ediyoruz.